Herkese merhaba. Ben Pensilvanya'dan Emily Johnson. Atalarımız İsveçli aristokratlar olduğu için katı geleneklere göre yetiştirildik. Yani hayatımız disiplinle şekillendi. Bu nedenle anlarsınız ki kurallardan çoktan bıkmış durumdaydım ve bu yaz başladığım üniversitede özgür bir yaşam umuyordum. Penn State College bir devlet eğitim kurumudur ve ülkenin en eskilerinden biridir. Hastalık nedeniyle kampüse bir hafta geç geldim ve yurt müdürü beni sadece bir öğrencinin yaşadığı bir odaya koydu. Bu bir şanstı. Sonuçta diğerlerinde 3 veya 4 kız yaşıyordu. Ama çok erken sevindim. Akşam oda arkadaşım geldiğinde öyle bir şey yaptı ki müdürü aramak zorunda kaldım. Yalnız yaşamak istiyormuş. Vay canına küstah burası ailenin nevi değil. Herkese açık bir yaşam alanı. Tabii ki modum hemen düştü. Alexa bana kendini tanıttığı ismi buydu. Uzun boylu, zayıf gövdeli bir kızdı. Güzel esmer tenli, sarı boya saçlı bir kız. Çığlıklarına ve saldırılarına rağmen bana çok ilginç geldi. En azından onda güç ve karakter hissettim. Sonra sakinleşti ve utanmadan beni sorgulamaya ve eşyalarıma bir panayırmış gibi davranmaya başladı. Bu değişim beni biraz sakinleştirdi. Kampüste dolaştım ve güzel bir kafede akşam yemeği yedim. Karanlık olmaya başlayınca odaya döndüm ve eşyalarımı açmak ve makyajımı çıkarmak üzereydim ki Alexa kaba bir şekilde "Uyu" dedi ve ışığı söndürdü. Şok oldum. Davranışlarından öfkelendim ve ışığı yakıp işime devam etmek için cesaretimi topladım. Sonra Alexa ayağa kalktı ve çantamı pencereden attı ve tehdit ederek ışığı tekrar söndürdü. Görüldüğü gibi sabahları antrenmana gidiyor. Benden daha güçlü olduğunu anladığım için sessizce yatağa girdim ama uyuyamadım. Sadece aptalca uzandım, gecenin sesini dinledim. Hareket etmekten korktum. Tabii ki sabah uyuya kaldım ama Alexa'nın antrenmana hazırlanırken çıkarttığı sesler beni uyandırdı. Spor ayakkabılarının nerede olduğunu sormak için beni iki kez salladı. Sonra çay içebilsin diye beni krem almaya gönderdi. Uykulu bir şekilde istediği her şeyi yaptım ve uykuya daldım. Sınıfta diğer öğrenciler yanıma geldi ve gülümseyerek sordular. Alexa ile yaşamak nasıl bir şey? Aklınızı kaçırdınız mı? Alexa sadece bir felaket olduğu için bütün kızların ondan kaçtı ortaya çıktı. Tüm bunları bir odada yalnız yaşamak için yapıyor. Bir seçimle karşı karşıya kaldım sessiz kalmak veya Alexa ile savaşmak. Nazik doğamı bilerek ilk seçeneği seçtim ama İsveçli atıralım çekingen değillerdi. Onlar savaşçıydılar. Oh kanımdaki şu vikingler. Akşam uzaktan gürültü, kahkaha ve müzik duydum. Odamız o an sanki bir dans pistiydi. Kafalarının üzerinde dönen öğrenciler tarafından fark edilmedim. Yatağımda sıkışıp oturan bir çiftin öpüştüğünü gördüm. Tabii ki kibarca gitmelerini istedim ama kimse tepki vermedi. Dürüst olmak gerekirse o da yarı karanlık oldu ve çok fazla gürültülü olduğu için beni fark etmediler bile. Çantamı fırlatıp başka bir binada oturan müdürün yanına gittim. Meşgul olduğundan sadece 10 dakika sonra kapıyı açtı. Odamda meydana gelen felaketi tüm ayrıntılarıyla anlattım. Çılgınca meşgul olduğundan bahsetti ve beni uzaklaştırmaya çalıştı. Ama neredeyse öfke nöbeti geçiriyordum ve onu odamıza zorla sürükledim. Ama bu ne? Mükemmel bir sessizlik vardı Varlaksa çoktan 8. rüyasını görüyordu. Sonra müdür patladı ve bu aptal şaka için bana bağırdı. Bir noktada sadece birkaç dakika önce burada gerçekten bir karışıklık olup olmadığından şüphe ettim. Müdür benimle oyun oynamaya vakti olmadığını söyledi ve ikamet kartımı almamı emretti. Onun için evine gittik. Ayrıca duygusal olarak önemsiz şeylerde onu rahatsız etmemem konusunda beni uyardı ve geri döndüm. Döndüğümde o da gürültü partiden hala titriyordu. Dehşete kapıldım ve sessizce köşeye oturdum. Alexa'nın benim alay ettiğini anladım. Böylece Alexa'nın bu tür maskaralıkları sürekli devam etti ve ona direnme arzum tükeniyordu. Eşyalarımı sormadan aldı ve geri vermedi. Tamam, eğer dikkatli kullansa sorun yoktu ama onlara tamamen sorumsuzca davrandı. Örneğin gece kremimi alıp bir kere de yarısına kadar sıkıp atabiliyordu. Ya da ceketimi giyip bir yerde unutabiliyordu. Bir kez sormadan yeni kilodumu giydi. Ve genel olarak günlük rutini kasıtlı olarak benimkiyle ters düşüyordu. Uyumam gerektiğinde bir parti veriyordu. Derslere hazırlanırken sessizlik talep ediyordu. Sonuç olarak sürekli uykusuzluk, migren ve ilgisizlik geliştirdim. Akademik performans seviyem aniden sıfıra düştü. Bir şey yapmalıydım. Viking adalarımla zihinsel olarak konuştum ve sağlığımın ve çalışmamın bu canavara karşı şüpheli bir zaferden daha önemli olduğunu açıklamaya çalıştım. Uyur gezer gibi oldum. Alex ile çıktığımda yurt komşuları şaşırdı. Bir ay önce ondan kaçacağımdan emindiler. Evet son zamanlarda bir takıntıya başladım. Ondan kaçmak. Beni yeniden yerleştirme talebiyle müdüre gittim. Komutan bu tatlı kızdan hoşlanmadığıma çok şaşırdı. Yeniden yerleşimi onaylamak için iyi bir neden bulamadı bölgede birçok onarım ve çevre düzenlemesi vakası olduğunu belirtti. Tek kelimeyle beni reddetti. Ben gittim nereye olduğunu bilmeden. Ben Elon 18 yaşında bir kız olan İsveçli şanlı ataları olan ve lise notuna göre duygusal olarak kendine hakim, girişken ve hoşgörülü bir öğrenci olan Emily Johnson, yaşamaya nasıl devam edeceğimi bilmeden ben Stage College Park'ta bir parkta gözyaşlarına boğulmaya veya sinir krizi geçirmeye hazır şekilde oturdum. Aniden yabancı birisini gördüm. Çarpıcı bir şekilde birine benzeyen bu 60 yaşında tamamen modası geçmiş kıyafetlerle ve ağır valizler olan yaşlı taşralıydı. Bizim yurdu işaret eden taksi şoförü hızla uzaklaştı. Sanki birbirimizi tanışıyormuş gibi hemen bir jest ararken beni gördü. Açık, nazik ve aynı zamanda utanmaz bir görünümü vardı. Bana ağır valizleri verip yurda taşıttı. O Alexa'nın teyzesiydi. Onu odamıza götürdüm Alexa'nın telefonu kapalı olduğu için bu kadın bir anne tavuk gibi kıkırdadı. Ve tüm tanıdıklarının sevinçlerini, sevgilerini, selamlarını ve kızgınlıklarını bir anda üzerime boşalttı. Elsa teyze durmadan mantıksızca konuştu. Komik ve pozitif bir kadındı. da. Bir kereden fazla yanaklarımı çekiştirdi, zayıftığım için ailemi azarladı ve beni doğal köy yemeği yemeye zorladı. Bir saat içinde tüm olumsuzluğum ve depresyonum kayboldu. Bazen ilginç detayların olduğu kırsal yaşam hikayelerine gülüp duruyordum. Bu kadın beni iyileştirdi. Hikaye sırasında birkaç kez ağlamayı başardı. Elsa teyzenin Alexa'nın birkaç yıl önce ölen babasının ablası orada ortaya çıktı. Ve annesi doğum sırasında öldü. Yani Alexa bir öksüzdü. Şimdi benim için çok şey netleşti. Karakteri, annenin, babanın, ailesinin sözlerini verdiği acı verici tepkisi, öfkesi. Birkaç saat sonra Elsa teyze gitti. Oturdum ve hatırladım. Alexa'na nasıl davrandım? Her zaman kasvetli yürüdüm. Ondan içten nefret ettim. Yürekten kalbe konuşmaya çalışmadım. Ve en iğrenç şey demir bir kasa satın alıp Tüm eşyalarımı ve kozmetik ürünlerimi ondan sakladım. Alexa geldiğinde teyzesinin geldiğini izlerini hemen gördü. Bana dikkatle baktı. Teyzesinin Alexa'nın ailesinden söz edip etmediğini sordu. Bir şeyi nasıl saklayacağımı bilmiyordum ve ona olan acıma hissemi belli ettim. Bu onu çileden çıkardı. Alexa'yı en çok kızdıran şey ona acımasıydı. Bana hakaretlerle saldırdı. Bunun sebebi kimsenin kendisine acımasına tahammül edememesiydi. Acımamı başkası da saklamamı söyledi. Sadece gülümsedim. Artık ona karşı nefretim yoktu. Sadece insansı bir sempati hissediyordum. O zamandan beri ilişkimiz değişmeye başladı. Artık aramızda onun açıkça ifade ettiği, benimse gizlice ifade ettiğim o saldırganlık yoktu. Önemsiz şeyler için ondan yardım istemeye başladım. Cesaretle ve zevkle yaptı. Bir örümceği korkmadan odadan dışarı attı ya da bana sataşan kaba bir adama saldırabildi. Tüm eşyalarımı çıkardım ve onlara dikkat etmeyi bıraktım ve bir gün en iyi ceketimi istediğinde şaşırdım. Ona memnuniyetle ödünç verdim ve çok sevindim çünkü çok güzel görünüyordu. Sonra aniden beceriksizce Herbert'e aşık olduğunu itiraf etti. Kalbini açtığı için çok sevindim. Neden bilmiyorum ama Alexa'yı bu vesileyle tebrik ederek ona sarıldım. Birbirimizin gözlerinin içine baktık ve ikimiz de eridik. Bana dünyadaki en nazik gülümsemeyle gülümsedi. Beni burnumdan şaklattı ve şöyle dedi. Neden mutlusun? Sonuçta aşık oldum ve bu benim hayatım. Sen mutlu olunca içim ısınıyor. Hayallerini birlikte hayal edeceğim çünkü onlar güzeller dedim. Herbert Hoover üniversitede çok ilginç bir adamdı ama fazla yüksekteydi. Bir oligark ailesinden gelmekteydi. Herbert Alexei ile kendisi ilgilenmeye başladı. Görünüşe göre egzotik bir kıza tav oldu. Sonuçta Alexa her ne kadar bakımlı olsa da taşralıydı. Bir keresinde onunla randevuya gitti ve çok mutlu geldi. Ama bir şey onu rahatsız etmişti. Aristokratlarla bir akşam yemeğindeyken kaybolduğunu söyledi. Ve çok geçmeden sıkıldığını ve pikniğe gitmeyi kabul ettiğini söyleyerek kaçtı. Alexa'ya görgü kurallarını öğretmeye başladım. Bütün rolleri oynadık. Ben erkek oldum, o da bir kız. Ona sürekli olarak arabaya nasıl girip çıkacağını, bulunduğu restorana göre ne sipariş vereceğini, çatal bıçak takımını nasıl kullanacağını, lavaboya gitmek için nasıl izin isteyeceğini, hangi renklerin uyumlu olduğunu, küçük konuşmanın nasıl sürdürüleceğini, genel olarak tüm gölge kurallarını gösterdim. Bir keresinde Herbert, Alexa ve beni pikniğe davet etti. Birçok genç oraya gitmişti. Doğa tek kelimeyle muhteşemdi. Bir orman, bir göl. Herbert Alexa'nın yakın bir arkadaşı olduğumu öğrenince beni sıcak bir şekilde karşıladı. Kibarlık olsun diye bir konuşma başlattı. Ben de devam ettirdim. Her nedense konuşma oligarklar arasında en moda konulara, serbest sermaye yatırımlarına yöneldi. Özel bir şey olmasa da Herbert'in ciddi bir şekilde dinlemeye başladığı düşüncelerimi paylaştım. Sadece babamdan ve zengin arkadaşlarımdan sürekli duyduklarımı tekrar ediyordum. Herbert aslında Alexa'nın erkek arkadaş olarak pikniğe gelmişti. Ancak dürüst olmak gerekirse giderek daha fazla yaklaşıp benimle konuşmaya başlaması herkesi zor duruma soktu. İyi huylu bir kız olarak konuşmayı sürdürmem gerekiyordu. Ondan kaçmamalıydım ve genel olarak Herbert beni gölde bir tekne turuna davet ettiğinde durum bir noktada çıkmaza girdi. Bu teklifi duyan herkes gerginlik içinde sessiz kaldı. Alexa'ya baktım. Modu çok düşmüştü, gözü yerdeydi. Sessizce toplanıp tekneye bindim ve ancak o zaman Alex bana baktı. Ona göz kırpmayı başardım. Biz kıyadan uzaklaşırken Alexa'dan şu sözleri duydum. Hadi sarhoş olalım. Neredeyse 40 dakikadır misafirlerin arasında değildik ve döndüğümüzde Alexa ve birkaç kişinin orada olmadığını gördük. Eve gitmek istedim. Beni Herbert'ın bir arkadaşı bıraktı. Kampüste Alexa bir bankın yanında oturuyordu. Ama sakin görünüyordu. Hemen ona sarıldım açıklama yapmak istedim ama o. Herbert'i kendine alabilirsin diye söylendi. Israr etmedim ve yatağa gittim. Ertesi sabah birinin nazik elleri beni uyandırdı. Saçımı okşadılar ve sıcak dudakları tıpkı annem gibi dostça bir şekilde alnımı öptü. Alex'aydı. Çok şaşırmıştım. Gülümseyerek soldu. Aptal kız bu Herbert'e neden saçma sapan şeyler söyledin? Senden sonra beni aradı ve davranışları için af diledi. Ve iki ay içinde öleceğin hastalığın tedavisini ödemeye hazır olduğunu söyledi. Evet dün Herbert'a e tekneye bindiğimizde yakında öleceğimi söyledim. Ardından hemen bana bakmayı bıraktı. Alexa'ya ciddi bir şekilde baktım. Üzgün bir surat yaptım. Derin bir nefes aldım ve sessizce diğer tarafa dönerek Parası kurtulmama yardımcı olmayacak dedim. Alexa'nın elleri beni okşamayı bıraktı. Sonra heyecanla seyirdi. Sonra bana sımsıkı sarıldı. Yüzünü saçıma bastırdı ve sustu. Bana oyunu abartmışım gibi geldi. Hemen bahaneler uydurmak için acele ettim. Yardım etmeyeceklerini kastettim. Çünkü işe yaramayacaklar. Çünkü böyle bir hastalığım yok dedim ve kaçtım. Sonra Alexa çıldırdı ve beni kovalamaya başladı. Bana eline gelen her şeyi attı. Ben ise gülmeye devam ettim ve kaçtım. İlk yılımda başıma gelen hikaye buydu. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.